Bugün sizlerle Minecraft'ın en derinlerinde duran gizemleri araştıracağız. Bilmediğiniz, duymadığınız, forumlarda gizlenmiş olan varlıkları, bilmediğiniz, duymadığınız, forumlarda gizlenmiş olan varlıkları ve daha niceleri. İlk olarak araştırdığımız efsanenin adı Dev Alex. Kanlı Alex derisine sahip 12 blok boyunda bir yaratıktır. Tüm oyun yaratık sizi sisin içinden izleyecek, nadiren başka keşfedilmemiş eylemler yapacaktır. Hareket ettiğinde 3x 2x 2 blokluk çukurlar şeklinde ayak izlerini geride bırakır. Alex'e çok yaklaşmanız önerilmez. Çoğu durumda bu oyunun çökmesine neden olur. Tüm biyomlarda, ancak çoğunlukla bataklıklarda, ormanlarda ve karlı dağlarda görülür. İlk kez fark etmeyebilirsiniz. Çünkü ilk başta her zaman görüş açısında bir yerde olacaktır. Bu gizemli varlığın hikayesi. Mektup aldıktan sonra materyali biraz inceledikten sonra kaydı açtım ve bu Dev Alex'i aramaya başladım. İlk başta bunun biraz çılgınca olduğunu düşündüm. Cidden mi? Minecraft'ta 12 blok boyunda gizemli bir karakter nasıl var olabilir ki? Ve bu Alex hakkında bilgi aramak için internette biraz arama yaptım. Ve herhangi bir ürpertici makarna sitesine veya forumda onun hakkında bir kelime bulamadım. Sadece isimsiz kişinin sözlerine sahiptim. Ki buna ilk kez inanmadım elbette. Her şeyi talimatlara göre yaptıktan sonra Minecraft'ı kurduktan, bir dünya yarattıktan sonra küçük bir adada doğdum. İlk ve gerekli kaynakları elde etmek zorunda kalarak anakaraya yelken açmak için aletler ve bir tekne yaptım. Anakaraya indikten sonra ağaçlara tırmandım. Çünkü karanlık bir meşe ormanındaydım. Evim için bir yer aramaya başladım. Yol boyunca her türlü faydalı kaynağı çıkardım. Cevher kazdığım mağaradan çıktığımda bu evi inşa etmeye karar verdim. Ve bu Alex'i aramak için taşındım. Ama bir şey kafamı karıştırdı. Yani akşam bir şekilde hızlı bir şekilde geldi. 5 dakika önce yemin edebilirim ki sadece sabahtı. Ama tamam. Belki de zamanın nasıl bu kadar hızlı geçtiğini fark etmedim. Daha oynamaya karar verdim. Belki de belli bir süre geçmemişti. Ama bu ölümcül sessizlik nedeniyle bana beni takip ediyor gibi görünüyordu. Ama onu fark etmedim. Ama sonra aniden bir delik buldum. Sonra bir daha ve bir daha. 3x 2x boyutlarındaydılar. İşaretleri görünmeye başladı mı? Bu gerçekten var olduğu anlamına mı geliyor? Bu ayak izlerini takip etmeye başladım. Ama bir cevherlerle dolu bir mağaraya rastladım. Mağarayı inip biraz dolaşırken yürüme sesleri, garip çim kırılma sesleri geldi. Fakat bu sesler alt yazılarda görüntülenmedi. Kaydı izlerken sonunda bir yerde ekranın köşesinde onu gördüm. Ayağa kalktı ve sadece beni izledi. Dev Alex hakkında aldığım bilgiler bu kadardı. Ve inandırıcı gelmedi bana biraz. Şimdi bu efsanenin izini arayacağız. Hepiniz bu efsane videoya hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce like ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. İkisi çok zor değil. Bu videolara emek harcıyorum. Lütfen bu videoyu 20 like'ı çok görmeyin. Açıklama kısmında çakma Discord linkim var. Oraya gelip benimle konuşabilirsiniz. Hemen videoya geçelim.
Evet, şu an gerçekten Giant Alex hakkında konuşulan bir foruma geldim. Bu forumun linkini 20 like'da zaten diğerki videoda vereceğim. Ve şöyle bir şey var. Giant Alex'i hepimiz tanıyoruz zaten. Ben bir sıfırdan dünya açmak yerine insanların verdiği dünyadan oynamayı tercih ediyorum. En azından onun içinde bir datapack vardır ya da bir şey vardır. Belki cidden Giant Alex'i görebiliriz. Bilmiyorum ama birazcık bir şeyler araştırmak istiyorum yani. Şimdi burada iki tane link verilmiş. İki link de aynı. Linklerde World 2653 444 16 yazıyor. Şimdi bu ne gram bilmiyorum ama ben girmiştim, bir mağara buldum, içine girdim ve çok değişik sesler geldi. Bilmiyorum ama kurgu da olabilir, yalan da olabilir veya 2-3 yabancının yaptığı bir içerik de olabilir, bilmiyorum ama ben yine de burada gördüğünüz gibi bir indirme dosyası var. Gözünüzün önünde indirip kurmak istiyorum bilgisayarıma. Evet, şu an indiriyorum. İki kez açtım yanlışlıkla. Burada iner büyük ihtimal. İniyor. World 263 444 16. Bu bir şey olabilir. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama dosyalara ayıklı içinde ne var? Bir tane dosya var ama. Ha, Minecraft dosyasıymış. Tamam. Hemen gözünüzün önünde bak, hemen Save'ı açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Saves'ta adam akıllı şeyler yok. Lan bunlar var. Bir dakika. Çok fazla şey var, sileceğim oğlum. Aşırı şeyler var. Bunları artık silmekte fayda var ya. Silmekte fayda var. Çok eski bunlar. Bir iki sene önceki şeyler. Bilmeyenler için. Şimdi bak, bunu Save'ı attım. Gözünüzün önünde atıyorum bunların hepsini. Dosyaları ayıkla dedim. Tamam dedim. Bunu da sildim. Şu an Minecraft'ımızın içinde tamamdır. Şu an save'ımızın içinde, yani dünya dosyamızın içinde Giant Alex'in göründüğüne dair söylenen bir dünya dosyasını attık. Tekrardan foruma gelip birkaç daha makale okumak istiyorum. Çünkü bunun hakkında, yani Giant Alex'in hakkında sadece bir şey yok. Mesela buraya ben Giant Alex Minecraft yazdığımda hani birçok şeyle karşılaşabiliyorum. Mesela modeli var. Yani ayak izlerine rastlamışlar. Videonun başında dediğim gibi 2, 3x, 2x, 2 ayak izlerine rastlayabiliyorsunuz. Böyle bir olay yani. Ve sislerin arkasından göremeyeceğiniz bir şekilde kendisini gösteriyormuş. Bana çok inandırıcı gelmedi ama bilmiyorum, yine de deneyeceğiz. Herkes bu efsaneyi Boralo tarafından bilse de. Bak, Young People YouTube bak. İlk başta bilmeyenler için şu an buranın tam resmini gördünüz. İlk başta buradan paylaşılmıştı ama şu an burada kayıtlı bir dosyası yok. Her şeyi yaptık. Dosyamızı kurduk. Şu an geriye kalan tek şey Minecraft açmak. Açmadan önce ben kendimi ufaktan tanıtayım. Benim adım Tolga. 17 yaşındayım. Ve sadece tek istediğim bu içerikleri üretmek. Bana destek çıkarsan senin için Minecraft'taki tüm efsaneleri ifşalayacağım. Yani bilmiyorum ama gerçekten böyle bir şey var mı yoksa 2-3 yabancının uydurduğu bir efsane mi? Çok merak ediyorum ya. İnşallah yalan değildir. Çünkü bütün uğraşlarım boşa gider. Bu video için saatlerimi vereceğim ama değer ya. Değer. 1.12.2 Optifine hesabıyla ilk başta giriş yapıyorum. 1.12.2 Optifine hesabıyla ilk başta giriş yapıyorum. Evet, şu an yeni ışık sistemi aldım bu arada. İlk başta gördüğünüz gibi Minecraft'ın 1.12.2 sürümüyle giriş yaptım. Ardından seçeneklere Ve müzik ve seslerden ilk başta müzik aynen böyle yapacağım. Ondan sonra seçeneklerden görüntü ayarlarından bunu 6'ya alıyorum. Bunu da 50'ye alıyorum. Detaylar, sis gerçekçi, sis başlangıcı 2.0 ve dünyayı barışçıl olması gerekiyor. Dünyaya giriş yaptım. Gözün önünüzde çok merak ediyorum ve yeni ışık biraz gözümü alıyor ama sizin için bir tık donabilir. Çünkü uzun zamandan sonra ilk defa Minecraft'a girdiğim için. Evet, şu anda giriş yaptım ama bir tık hassasiyet çok fazla. Aynen. Minecraft'a giriş yaptım ve seçeneklerden zorluk barışçıl'da dediğim gibi ilk başta adam ana kara üzerinde gittik dedi. Fakat ben burayı incelemek istiyorum diyeceğim de burada çok incelenecek bir şey yok. Kıyı kenarındayız ve onun dışında başka bir şey yok gibi. Hani bunlar var. Oyun dondu. Dümdüz ilerleyeceğim. Ana kara bu arada nerede? North'ta mı oluyordu? South'ta oluyordu. Evet, South'ta. Hani South yani <laughs> batı tarafından ilerlediğiniz zaman, bu arada hastayım. Her bir like geçmiş olsun. Giant Alex aslında bir sürreal karakter gibi. Şimdi bu bilgileri ben şaka gibi. Bu ne oğlum? Oğlum az önce hava sabahtı, 2 saniyede gece oldu ha. Bu ne oğlum? Bunu yapmasam da olurdu. <coughs> Biraz tahtaları kıracağım. Biraz tahtaya ihtiyacım var diyecektim de. Mantarda bir sürü zaten ölü bitki, redstone, apple. Bu ölü bitki ne alaka oğlum? Bunları nereden buldun sen? Bu ne lan? <coughs> Adam random atmış lan. 5 2 5 2 5 4 4 4 4 7 7 8 7 5 5 6 8 4 4. Oğlum bu harita lan. Düşündüğüm şey mi acaba? Haritaya nereden gideceğiz? Harita mı lan bu? Galiba harita. Oğlum sonunda Giant Alex'i bulabileceğim ha. Tamam, haritaymış. Kırmızı bir yer var. Kırmızı bir yere gitmek istiyorum. Oradan gitmek için dümdüz gitmemiz gerekiyor. Sonra sağa gitmemiz gerekiyor. Oraya zoomladım şu an. <laughs> Delik var orada. Orada delik var, bir dakika. Gerçekten gram hiçbir şey anlamadım ama oraya gitmek istiyorum. Sadece oraya gitmek istiyorum.
Ne olabilir ki abi orada? Kırmızı ile çevrelenmiş yani. Kırmızı yünle beraber. Kırmızı yün demeyeyim de işte halı olur, bir şey olur. Sarılmış yani. Yolu tamamen bilmiyorum. Rastgele gidiyorum ama. Bundan sonra artık haritaya girmemiz lazım. Çünkü haritanın gittiği yöne doğru gittim. Aynen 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 aynen. İyi ilerliyorum. Parkur. Abi boşu boşuna o odunları çevirmedik ya. Gel. Başka Giant Alex hakkında forumlarda çok bir şey söylenmiyor ama geldik bu arada. Ayak izleri vardır inşallah. Ayak izlerini bile bilmiyorsanız göreceksiniz şimdi. Şimdi göreceksiniz. Geldim. Hızlıca geldim hatta. <coughs> Gerçekten düşündüğüm şeymiş. Bunlar ayak izleri. 1, 2, 3, 2, 2, 2, 2. 3 çarpı 2 çarpı 2. Ve kırmızı halılarla çevrelenmiş yünler. Etrafı böyle sarılmış. Büyük ihtimal bu haritayı yapan adam bunları gördüğü için hani harita oluşturmuş buraya. Burayı unutmamak için kırmızı halıyla çevirmiş. Çünkü öyle bir sistem var bu arada. Minecraft'ın eski sürümlerinde çok işe yarıyordu. Mavi ork. Ayak izleri devam ediyor. Vallahi ayak izleri devam ediyor. Bir dakika. Yemin ederim ki devam ediyor. Anın. Gel. Oha. Bu ne lan? Bak burada bir TNT patlatılmış. Bu kesin. Bu TNT'nin işi çünkü. Burada bir bal kabağı var. Ve içine çekilmiş su. Girdap gibi düşün. Bir dakika. Kapı yapmam lazım. Oradaki şeyin altını kıracağım. İnşallah düşündüğüm şeydir. Düşündüğüm şeydir. Bir dakika. Gözlerim çok... <laughs> Boral'ın neden gözlük taktığını anladım. İnşallah gözüm bozulmaz ya. Nerede o?
Vallahi düşündüğüm çıktı. Kitap ve tüy. Bu ne oğlum? Yukarı çıkacağım. Ne olur ne olmaz bir yukarı çıkmak istiyorum. Burada ne yazıyor lan? Telefonum şarjda. Bir iki dakika bir şarjdan çıkartayım onu. Bak şarjı daha dolmamış. Sizin için çıkartıyorum. Şimdi çeviri uygulaması var. Çevirme uygulamasından bakacağım ne yazdığını. Yandex Translate'e giriyorum. Tak buradan bunu yapıyorum. Düzgünce çevirememiş. Bu alandan sonra her şey belirsiz. Bu dünyayı inşa ederken bunları göreceğimi düşünmemiştim. Bu dünyadan gitmeni tavsiye ederim yazıyor burada. Şaka maka burada bu alandan sonra her şey belirsiz. Fi yazıyor orada. Bu dünyayı inşa ederken bunları göreceğimi düşünmemiştim. Bu dünyadan gitmeni tavsiye ederim. Türkçesi, Türkçe karşılığı bu kitapta yazanlar. Bir oyuna dönelim. Ve bu alandan sonra her şey belirsiz. Bundan sonra her şey belirsiz gibi bir şey dedi herhalde. Ve karşıya tekne yapıp geçmek istiyorum. Bir dakika, dümdüz ilerleyeceğim. Belki ayak izleri devam ediyor olabilir çünkü. Hacı aşırı sardı. Giant Alex'i değil de ben bunları kim koyduğunu araştırmak isterim. Var mı böyle ayak izi var mı? Buradan sonra ayak izi var mı? Var. Allah belanı versin ki ayak izi var. 1, 2, 3, 4. O düştüm lan. Bu arada eğer ki ayak iz, yani eğer ki Giant Alex'e dair veya Giant Alex'e benzer birisini gördüyseniz, anormallik gördüyseniz yorumlarda saniyesine, dakikasına kadar yazın. Ben çünkü buna odaklandım full. Yani sabah oldu. Ev var. Adamın inşa ettiği ev bu mu acaba? Çünkü hani ilk başta hikayeden bahsederken bir ev inşa ettim demiş Giant Alex'i aramak için. Etrafta bolca ölü çalı. Bu ne oğlum? <laughs> Burada hiçbir şey yok. Ya adam akıllı bakamadım ki kafayı yiyeceğim. Oğlum dalga mı geçiyor lan? Hepsinde 64'lük bit 21. Niye 21 lan? Diğerlerinde de <laughs> Bunda yok. Bunda var. Yağmur yağıyor. Bunda da var. Bunda da var. Şaka gibi. Hepsinde 64'lük 64'lük fakat hepsinde 21 21 bak hepsinde 21 adet ölü bitki var ama diğerleri full 64'lük yani. Bunda var. Bundan sonra ne yapacağım ki? Yapacak başka bir şey yok. Ben burada videoyu kapıyorum. Yani başka bir şey bulamadım yani buraya. Burada bir şey bulamadım daha. Hani şunlarda falan zaten hiçbir şey yok. Birazcık arkaya bakayım. Belki orada ayak izleri falan vardır. Yok vallahi burada da bir şey yok. Bakmaya üşendim bir tık. Ben burada videoyu kapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki Giant Alex'e dair bir şey gördüyseniz kesinlikle yorumlara yazın. Sizden tek istediğim bir like çok görmeyin. Bunun editi beni uğraştıracak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.